Herkese merhabalar. Şimdi beyaz, bembeyaz bir saç boyayacağız ve beyazları kapatacağız. Böyle kara uçlar karamel tonlarında. Bu renkle saçların beyazlarını tamamen kapatacağız. Gördüğünüz gibi beyazlar her taraf aynı oran.
İnşaattan çıktı Orhan.
<laughs> Olsun. O önemli değil. Aynı oranda beyazlık her tarafta eşit bir şekilde var. Enseler bile bembeyaz. Şimdi boyayacağız ve sonucu da hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi 7.0 sıkacağız içine biraz. Ana renkten beyazları kapatmak için yardım almak zorundayız. Şu 20 gram 7.0. 8.77 karamel rengi sıkacağım biraz. Şöyle. Biraz da 7.07 latte sıkacağım. 20 volüm.
Sen diyorsun ki ben yaptırırım diyorsun bak. O adam da ona yapmış.
O adam ona yanaşmıyor. Bana işte ben aşağı alt kata indirdim adamı. Dedim ki bak buralar tüm dedim dökülüyor rutubetten.
Hı.
İşte benden önceki oturan biraz inşaattan anlıyordu. Kendi yalıtım yapmış. Ama yalıtım falan hak getire. O onun üzerinden bile atmış.
Evet.
Yani o kurutmadıktan sonra yalıtım yapmanı.
İçeriden mi olmuş yalıtım?
Heh.
İçeriden yap.
Dışarıdan da var da <clears throat> o rutubetin kaynağını kurutmadıktan sonra istediğin kadar 1000 kat yalıtım at.
Tabii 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 tabii.
O gene atar. Bana diyor ki şunları diyor işte o yalıtımın olduğu yer şeyleri küreğine diyor kazıyıcıyım diyor. Dedim ben inşaatçı mıyım? Getir usta. Yaptır.
Ne güzel kazıyıcı. Adam getir.
Yaptır ya da de ki git usta bul. İşte düşelim kiradan, o da yok.
He.
Bana diyor ki ben çatıyı da söyledim. Çatıya çık diyor. Ha.
Hı, o da iyi.
Kırık kiremit varsa ben kiremiti alayım sen değiştir. Ya niye ben değiştireyim? Ben çatıcı mıyım ya? Bana ne ya?
İşte çok çok. Bak sen ben yapayım diyor. İşçi bulayım diyor. Bu da işçi bulmam diyor.
Ya biz Bu kapalıyken, daha iş yerleri kapalıyken bu pandemi sürecinde 2,5 ay kapalı kaldık ya.
Hı.
Aradı ev sahibi, diyor ki kirayı ne zaman vereceksin diyor. Ne kirası dedim ya. Benim dükkan kapalı, hiçbir gelir yok dedim.
Allah Allah Allah.
Nereden vereceğiz kirayı dedim. E diyor birikecek, ne yapayım dedim birikecekse. Ne yapayım dedim yani.
Allah Allah.
Ve sonra ben Mart ayını yatırmıştım.
Hayret bir şey.
Mart ayını yatırdık. Mart, Nisan, bir de Mayıs ayı falan vardı herhalde yatırmadığımız kira. Bana tutturdu Mart'ta da yatırmadın diye.
Allah Allah.
Ya diyorum ki yatırdım. Ben diyor çetele tutuyorum diye.
Elinde kağıt.
Kirayı elden alıyor, çetele tutuyormuş. Dedim ki ne çetelesi ya dedim. Senin kaç evin var da çetele tutuyorsun ya?
Aba.
Ondan sonra yatırdıydın yatırmadıydın. O ayda tesadüf işte doğalgaz kombi bozulmuştu. Bana şey demişti işte bir dahaki ay ikisini bir verirsin demişti. Bir dahaki ay ikisini bir verirsin dediği de işte yok artık banka hesap numarasını aldım mı hesabına yatırıyorum.
Ama öyle alma Orhan, kağıt al verdiğine dair. Aa, öyle asla yapma.
Dedim bir daha sana <laughs> elden kira veririm. Kuruşunu vermem dedim sana.
Aa, olur mu öyle?
Ispatladım.
Aman.
Yani öyle işte o kombinin şeyiyle ispatladık da.
Allah.
Yani ispatlamasak adam bizden Mart'ın kirasını bir daha alacak.
Ne utanmazlar varmış ya.
Ya işte pandemi süreci diyorum ya. Ben ondan sonra dedim ki sen dedim ne kadar ayıp senin yaptığın dedim ya. Şu pandemi sürecinde idare ediyor benim de vereceğim yerler. Senin vereceğin yer de bekleyecek dedim. Bu süreçte benim vereceğim yerde bekleyecek. Böyle bir şey var mı dedim ya.
Allah Allah. Hükümetten.
Yalan söylüyor bir de. 5 tane kirada evi varmış adamın ya.
Evet, dip boyasını bitirdik. Beyazlar tamamen kapandı. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bitmiş hali. Şöyle. Evet. Beyazlar tamamıyla yok oldu.
Güzel bir şey bak bu.